Otobana çıkıp araçların önüne atlayan, elbisem yırtıldı diye ortalığı birbirine katan kadın polise kök söktürdü. O yetmezmiş gibi bir de kızı çıka geldi. Ekipler karayolunda sabır sınavı verdi.
1500'e yeni aldım. Topu. Öldür lan. Altı çocuğumu nasıl öldürsene.
Evine bırakalım seni.
Hayır, bırakma.
Biz seni bırakalım.
Param nerede? Ver
Tamam, paran önemli değil. Paran sende kalsın, biz seni eve bırakalım.
Yola fırladı, elbisesi için ağlayıp kızıyla tartıştı. Onu sakinleştirmeye çalışan polisler sabır sınavı verdi.
Bana vurma seni.
Konuşma o zaman.
Bana vurma.
Konuşma o zaman. Öz babalarının Allah belasını versin. Hepsi gebersin.
Gece saatleriydi. Aksaray-Konya karayolunda bir anda bu kadın belirdi. Araçların önüne atlayıp kazaya davetiye çıkarınca ekipler olay yerine gitti.
Sakin. Bak bak. Bir sakin ol, bir sakin ol.
Ben yanına oturun.
Tamam. Sen nerede oturuyorsun? Sen evine götüreyim.
Size ne ya?
Evine götüreyim seni.
Götürmüyorum ya.
Böyle olmaz.
Bütün elbisem mahvoldu.
Tamam.
Aklı fikri yırtılan elbisesindeydi. Polisler evine götürmeye ikna etmek için dakikalarca dil döktü.
Ayakkabın nerede?
Oturmuyorum, ne yapacağız? Öldüreceğim. Öldür.
Otur.
Oturmuyorum.
Bu nerede?
Elbisem mahvoldu ya.
Boş ver. Sen candan önemli değil elbise.
Hayır, daha borcunu ödemedim.
O elbisesini ağlarken dakikalar sonra kızı ortaya çıktı. Bu kez de aile kavgası patladı.
Bana vurma seni.
Konuşma o zaman. Enayi. Enayi. Getirme dedim ben üvey babam, üvey babanın. Ama öz babadan hayır görmedim ki üvey babadan gözüm.
O TikTok'ta canlı yayında beni rezil edin.
En sonunda anne kız ayrı ayrı ekip otolarıyla karakola götürüldü.
Cinayet işledim abi.